Her sabah aynada bir kral var karşımda. Gece plan, sabah hedef, durmam yarışta. Köşeyi dönerken cebimde ter kokusu. Emek dedim mi ben yazarım o konuyu. Yalan çok, dost az, ben alıştım düzene. Sözüm keskin demir gibi, gelme üzerine. Düştüm kalktım, yoluma devam ettim. Zirve dedikleri yer, ben orada nefes ettim. Sahte parıltılar değil, ben gerçeği kovalarım. Herkes konuşur ama ben tarih yazarım. Kaderim bile saygısı var bu adama. Çünkü ben pes etmem, her darbede sağlamım.
TAHT benim yolum kesilmez. Düşer herkes ama ben dizilmem. Gör gökyüzü bile eğilir önümde. Bu savaşta ben yenilmem.
Gölge gibi sessizdim, şimdi ışık gibiyim. Sustular çünkü sahneyi tek ben bileyim. Konuşmazsam susar şehir, adımı duyar rüzgar. Ben yazdım bu kuralı, onlar hala stajyer. İnanç cebimde, korku yok yanımda. Kendime sözüm var, yürürüm kanımda. Her kaybım bir ders, her yara bir nişan. Ben düşmanla değil, kendimle yarışan. İsyan değil bu, sadece hesap günü. Zinciri kırdım, yakıyorum her yönü. Başarı sabır ister, ben sabrın tanımıyım. Sahnede ateşim, sokakta anıyım.
TAHT benim yolum kesilmez. Düşer herkes ama ben dizilmem. Gör gökyüzü bile eğilir önümde. Bu savaşta ben yenilmem.
Yıllar aldı bu güç, bedel ödedim sessiz. Her sözüm mermi, hedefim net keskiniz. Köprüleri yaktım, dönüş yok, yol benim. Bu ritim ateşse ben benzinim. Tahtta yalnızım, kralların sonuncusu. Beni tanıyan bilir, sabrın kum saatiydim doldusu. Sokaklar şahidim, terle yazdım destanı. Adım yankı olur, geçer her meydanı. Artık plan yok, çünkü ben oldum plan. Kader bile diz çöktü önümde inan. Kim ne derse desin ben buradayım hala. Gölge değilim dostum, ben ışığım karanlığa.
TAHT benim yolum kesilmez. Düşer herkes ama ben dizilmem. Gör gökyüzü bile eğilir önümde. Bu savaşta ben yenilmem. TAHT benim yolum kesilmez. Düşer herkes ama ben dizilmem. Gör gökyüzü bile eğilir önümde. Bu savaşta ben yenilmem.